İyi akşamlar arkadaşlar. Bu dersimizde PadRight ve PadLeft metotlarını anlatacağız. Bu metotlar arkadaşlar string sınıfına aittir. Yazılarımızı sola dayalı veya sağa dayalı yazmak için kullanıyoruz. Evet, ben formuma bir tane listbox ekliyorum arkadaşlar. Daha sonra listbox'ımızı enini biraz daha büyütüyoruz. Yazıların formatını görmek için arkadaşlar bir tane font tanımlıyorum. Çünkü bazı fontlarda sağ ve sola dayalı tam net belirgin olmuyor. Şuradan Liquid Console var arkadaşlar. Ben bunu seçiyorum. on dört. Boyut on dört seçiyorum. Tamam diyorum arkadaşlar. Evet, uygula butonuma çift tıklıyorum. Şimdi arkadaşlar birkaç tane string ifade belirtelim. S bir eşittir C Sharp dedik. Birincisine S iki eşittir Videolu dedik. S üç eşittir. Buna ders diyorum. Ve şimdi listbox'ın içerisine string ifadelerimizi ekleyelim. Items nokta add. Evet. İlk başlangıçta hangisini ekleyelim? S bir ekleyelim arkadaşlar. S bir <clears throat> string ifadeden sonra arkadaşlar nokta diyoruz. PadRight arkadaşlar. PadLeft alt üstü. İlk başta pad right'ı deneyelim arkadaşlar. Şimdi kullanımı arkadaşlar PadRight mesela sağa ve sola dayalı bir şekilde kaç karakter olmasını istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Mesela kaç karakter olsun? on beş olsun. Virgül. Daha sonra arkadaşlar çift tırnak içerisinde sağ ve doğru yap, sağa ve sola dayalı yaparken arkadaşlar boşluk mu olsun? Boşluktan farklı olarak mesela yıldız, farklı bir karakter de kullanabilirsiniz. Ben şu anda görelim diye yıldız diyorum. Yıldız eklesin. Daha sonra parantezi kapatıyorum. Noktalı virgül diyorum. Evet arkadaşlar, bunu şunu size söyleyeyim. Şu çalıştıralım gerçi daha mantıklı bir şekilde görürüz arkadaşlar. Şurada eight'in parantezini de eklemiş olacağız. Şöyle ekranda görelim. PadRight'ın kullanımını da bu şekilde anlatmış olalım. Bakın uygula dediğimiz zaman arkadaşlar PadRight arkadaşlar on beş karakter belirtiyor. on beş karakter seçiyor. Daha sonra sizin kelimeniz neyse veya stringiniz neyse onu ekliyor. Geri kalan kısma şurada belirlemiş olduğunuz karakter ekliyor. Mesela boşluk ekleseydik ne yapacaktı arkadaşlar? Buraya boşluk ekleyecekti. Normal C Sharp altı harfli arkadaşlar ne yapacak? dokuz tane yanına yıldız ekledi. Yani şurada hangi karakteri belirttiyseniz ne yapıyor arkadaşlar? PadRight'ta ne yapıyor? En sola doğru yazı yapıyor. Daha sonra sağ tarafa o kadar karakter ekliyor. Left'te de tam tersi arkadaşlar. Şunu pad left yapalım.
Bu defa ne yapıyor arkadaşlar? Sol tarafa yıldızımızı ekleyecek. Evet, uygula dedik. Ne yaptı arkadaşlar? En sağa doğru on beş, e, altı tane karakteri C Sharp'ı yazdı. Sol tarafa doğru ne yaptı? Yıldız ile geri kalan kısmı tamamlamış oldu. Tabi burada şu yıldızı sildik mesela diyelim boşluk ekmek için. Buraya boşluk ekliyoruz arkadaşlar. Uygula ne yaptı? Boşluk ekledi. Yani o tek tırnak içerisine istediğiniz herhangi bir karakteri ekleyebilirsiniz. Bunu genelde arkadaşlar görmüşsünüzdür. Mesela isim, soy isim, daha sonra sınıf, numara gibi listbox'ta eğer herhangi bir bilgiyi göstereceksiniz arkadaşlar, e, sıralaması düzgün olsun diye bu pad left veya pad right kullanılabilir. Mesela bir tane örnek yapalım. Mesela şuradaki stringleri kullanmayayım. Direkt adı soyadı yazayım mesela diyelim. Hem de orada nasıl kullanıldığını görmüş oluruz. Mesela başlangıçta ne olsun? Adı yazısı olsun. Adı nokta pad right kaç tane olsun? Mesela on beş virgül ne olsun? Boşluk olsun. Artı yanında ne olsun? Soyadı olsun. Soyadı nokta yine pad right yine on beş virgül yine boşluk olsun. Parantezi kapattık. Artı bir de ne olsun arkadaşlar? Mesela sınıf olsun. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. String olan bütün her yerde nokta dedikten sonra arkadaşlar bu metodu kullanabilirsiniz. Pad right. Evet, bunda da yine on beş virgül ne olsun? Boşluk olsun. Parantezimizi kapattık. Bakalım şurada arkadaşlar parantez eksikliği fazlalığına bakalım. Şurada bir tane parantez unutmuşuz arkadaşlar. Şu parantezimizi ekledik. Herhalde şimdi oldu. Şimdi şu alt taraflara arkadaşlar birkaç tane isim soy isim ekleyelim. Format olarak nasıl yazıldığını görmüş oluruz. Adı kısmına bir tane isim yazayım. Ali. Soyadı kısmına Durmaz diyeyim. Sınıfını mesela on bir A diyelim. Şurası da on bir B olsun. Şundan ne yapalım? Ayşe yapalım. Evet, çalıştıralım arkadaşlar. <clears throat> Evet. Uygula dediğimizde arkadaşlar adı sağ tarafa doğru, burası üç artık harfe göre ne yapacak arkadaşlar? Sağ tarafta ona göre, şuradaki isimlere göre sağ tarafta ona göre boşluk bırakacak. Ama şuna dikkat edin. Adı, soyadı ve sınıfı bütün, bütün büyük bir liste olduğunu düşünün aşağıda arkadaşlar. Hepsi aynı hizada olmuş olacak. İşte bu gibi durumlarda biz PadLeft veya PadRight metodunu kullanıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, PadLeft ve PadRight komutuyla ilgili anlatacaklarım benim bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar.